Afşar Timuçin'e ait bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hem haber hem de dilek kipleriyle çekimlenmiş fiiller vardır. Dizelerde geçen yakışmıyorum fiilleri yor dediğimiz şimdiki zaman kipiyle yani bir haber kipiyle çekimlenmiştir. Yine dizelerde geçen desin ve bitmesin sözcükleri birer eylemdir. Bu eylemler arkadaşlar sin dediğimiz o anlamını veren üçüncü tekil kişi eki almıştır. Ancak bu eylemlerde gördüğünüz gibi herhangi bir kip eki yok. Kip eki almamış tüm eylemler emir kipiyle yani arkadaşlar dilek kipiyle çekimlidir. Dolayısıyla bu dizelerde haber kipleriyle ve dilek kipleriyle çekimlenmiş fiillerimiz var. A seçeneğini geçiyoruz. Eylemlerden biri birleşik çekimli, diğerleri basit çekimlidir. Arkadaşlar kip eki almış eylemlere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli eylem elde edilir. İdi, imiş, ise dediğimiz ek eylemleri almamış eylemler ise basit çekimli eylem olarak adlandırılır. Dizelerde geçen demek sözcüğü bir fiildir. Arkadaşlar bu fiil önce R dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da ise dediğimiz ek eylemin şartını almıştır. Yani bu bir birleşik çekimli eylemdir. Yine dördüncü dizede geçen olmamak sözcüğü olumsuz bir fiildir. Bu fiil önce acak dediğimiz gelecek zaman kip ekini, daha sonrasında da ise dediğimiz ek eylemin şartını almıştır. Yani bu dizelerde birleşik çekimli birden çok eylem var. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Gelecek zamanın şartıyla çekimlenmiş eylem vardır. Dördüncü dizede geçen olmayacaksa ifadesi gelecek zamanın şartıyla çekimlenmiş bir eylemdir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Emir kipiyle çekimlenmiş eylemler vardır. Arkadaşlar zaten desin ve bitmesin fiilleri emir kipiyle çekimlenmiştir demiştik. Bu nedenle bunu da geçiyoruz. Geniş zamanın üçüncü tekil şahısla çekimlendiği eylem kullanılmıştır. Son dizede geçen benzer sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem benzemek fiilidir ve daha sonrasında da R dediğimiz geniş zaman kipini almıştır. Dikkat ederseniz bu eylemde herhangi bir şahıs eki yok. Zaten üçüncü teklik şahsın şahıs eki yoktur. Benzer, kim benzer, o benzer. Gördüğünüz gibi üçüncü teklik şahsa göre çekimlenmiş geniş zamanlı bir fiil var. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.